Ne oldu?
Ya ya.
Ya sen yemiyorsun
Daha atıkları oluyor tabii. Sen bakma onlara. Bunlar görmüyor onlar.
Ananı sikeyim, nasıl bir sıcak ısıyor biliyor musun? Yok böyle bir şey. Soyun
Atraksiyonlar gibi.
Lan!
Oğlum var ya.
Abi, amına koyayım.
Sol, sol tabii sol bize kalsın. Kırma onu, tamam mı?
Ne kadar
Lazım.
Yanıyor amına.
çok olursa o kadar iyidir.
<laughs> Yanıyor.
Kazanmaz amına koyayım.
Sikiyorum aslan.
En azından biz yanıyor.
Bekle.
Bu, bu tarafı dağıtmadım hiç.
Böyle.
Pandiani. Pandiani koşuyor. Koşmaya devam ediyor. Pandiani koştu. Kesti topu.
Geldiler ama.
Harbiden ha. Bizim bu ipneler çok fazla ya. Bende yok onlardan, onlarda var sadece.
Samudo. Fredson.
Dağla dağla geliyor ipneler.
Fredson'un kaptırışı kötü oldu. Ama
Kapanışı da güzel oldu.
yaptığı hatayı tek telafi etti yani.
Hücum ananı sikerim ha.
Ben şaka maka var ya.
Siz oraya değil, siz buraya.
Sen niye?
Siz buraya lan.
Samudo.
Valla benim adamlar da yok Sonunda yani.
Samudo. Yeter be. Belapena topun başında.
Kaç tane golüm var?
Çektim de.
Şimdi böyle oyun mu olur? Alacağım bir
Kaç tane?
Ne kaç tane be? Sanki gören diyecek on tane gol attın anasını satayım ha.
Ha.
Bir tane gol attın.
Ne bak Omuzlar görünce oldu.
Dur bakalım ne olacağı belli mi?
Gidiyorum.
Kaçıyorlar. Niye kapatıyorsun? Yok be ya. Kaçmayacağım oğlum. Kaçıyor oğlum.
Ben bu oyunu alırsam var ya.
Tamam oğlum kaçmıyor.
Var ya harbi böyle
Kesin.
Ya sen çarpmıyor oğlum.
götünü yiyorsun diye kuma o şekilde yani oynayacak.
Siktir lan.
Daha bilgisayar.
Daha çalım atmayı öğren, ondan sonra gol atma.
Gol, gol olmadı gerçi de.
Ampulle yaptım.
Kes be abi. Benim kadar oynamayı bilmiyorsun.
Dört tane
Her türlü
Kaç
şuraya doğru yapacağım.
maç.
tane şutum var lan kalene?
Ha, uzaktan bir tane, iki tane şut atıyorsun. Biri gol oluyor işte öyle oluyor. Başka bir şey yaptığın yok yani.
He.
Ne oldu?
Beyaz bayrak çekti komple.
Bir de penaltı olursa penaltı atıyorsun.
Ha? Beyaz bayrak çektiler.
Bir de ya o kadar.
Sen ne yapıyorsun?
Yani bir de free kick belki atarsın onu bilmiyorum. Free kick'te free kick golünü gerçi daha görmedim ben ama atabilirsin belki.
Ezildi mi? Abi.
Ulan gol!